Günaydın arkadaşlar. Bir sabah yine gidiyorum. Dün şey demiştim. Bu şarjla hep beşle gideceğim demiştim ama ya çok mantıksız geliyor bu beş şehir içinde. Çünkü tam hızlanıyorum. yirmi beş kilometreye yaklaşıyorum. Pat önümde araba duruyor. Pat bir araba çıkıyor. Ondan sonra dolmuş geliyor. Önümden yolcu alıyor. Yaya yolu atlıyor falan derken e ben tamamen bataryayı öldürmeye yönelik, hani ne gidiyor ne enerji veriyor, hiçbir şey anlamıyorum dedim. Ve vitesi üçe aldım. Daha doğrusu enerjiyi üçe aldım. Modu üçe aldım diyeyim, bundan sonra daha iyi olur modu. Evet, mod. Güzel, sev buldum. Sonunda bulabildim. Şimdi YouTube'da dün akşam gelen yorumlardan şurada durayım da öyle anlatayım çünkü arabalar yoğun. Bisiklet yolundan çıkacağım. Şimdi dün YouTube'da bir abi şöyle dedi. Şuna güvenme. Dün bunun hızlı düşmesinden dolayı e, bahsetmiştim. Buna güvenme dedi. Kapatma açma tuşuna bir kere basınca kaç volt olduğunu, akünün kaç volt verdiğini görebilirsin dedi. Aynen dediği gibi bastım ve şu anda otuz sekiz volt veriyor. İşte on beş dakikadır kullanıyorum. Burada böyle modlar varmış. Toplamda kırk üç kilometre gitmişim. Şu anda üç nokta dört kilometrelik yol yapmışım gibi bilgiler burada varmış. O zaman akşam çıkışta görüşürüz. Dönüşte farklı bir yoldan bisiklet bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir zırıltı başladı ön çamurlukta dün ıslandıktan sonra. Dönüşte farklı bir yol... <laughs> Şeye döndü bu ya. Nasrettin Hoca fıkrasına. Yoğurt satmaya çıkmış da eşeğe anırmış ya. Tam ben konuşuyorum, bisiklet zırlıyor. Dönüşte farklı bir yoldan beşinci kademede geldim. Yani iki gün gitti şarjı. Eğer beş ile kullanacaksanız yani beş, beş, on yaklaşık yirmi kilometrede şarjı bitmiş oluyor. Ee, öyle bir şey var. Sadece meraktan denedim bunu da. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.